Bir önceki bölümümüzde kazılan yerler betonla doldurulduktan sonra zeminin daha düzgün gözükmesi adına ilk başta akıllı şap yapıp üzerine zemin boyası sürecektim. Ancak akıllı şapın son kat olarak kullanılmaması sebebiyle çuvalla satılan C otuz hazır betonun çok sağlam olduğunu gördüğümden zemini bir santim olacak şekilde bununla kaplamaya karar verdim. Gördüğünüz gibi ustamız cıvık bir kıvamda varil içerisinde karışımı hazırlayarak zemine güzelce yaydı. Tabi bu konuda epoksi zemin, fayans gibi önerileriniz de olacaktır. Lakin mekan bana ait olmadığı için minimum maliyetle alabileceğim en yüksek görsel ve dayanıklılığı elde etmeye çalıştığımı da belirtmek isterim. İşlem bitirilip ertesi gün kontrole geldiğimde zeminin son hali bu şekilde. Burada gözüken katmanlar sizi yanıltmasın. Onlar sadece leke ve boya yapıldığında bu izlerin hepsi de ilerleyen aşamada kaybolacak. Lift yuvasındaki kalıbı da epey bir uğraştıktan sonra hiltiyle parçalayarak zor da olsa söktüm. Garajın sol köşesini elektronik işlere ayıracağımdan buraya kendi çalışma masamdaki gibi raf yapıp malzeme kutularını üzerine yerleştirebilmek için doğruca Çağlar Mobilya'ya gittim. Burada raflarımız fire vermiş atıl durumlardaki plakalardan kesildiği için ufak renk farklılıklarında olacağını belirtmek isterim. Raflar kenarları P V C'lendikten sonra doğruca montaj için garaja geçtim. Üst kısma stok malzemeleri koymak için geniş rafın montajını yaptıktan sonra çalışma masamın üst rafları için de ölçümleri yapıp deliklerimi delerek hepsini teker teker duvara montajladım. Lehim makinesi, laptop ve şarj aletleri için de bir metre arayla U S B'li ve normal priz ekleyerek çok yüksek akım çekmeyen alıcılar için kaynak oluşturmayı hedefledim. Rafın ilgili yerlerine buat deliklerini delerek prizlerin hepsini teker teker yerleştirdim. Aralarına birer adet de komütatör montajlayarak enerjinin açılıp kapatılmasını da sağladım. Son olarak alt tarafa yerleştirdiğim anahtarlı fiş ile de komple hattın elektriğini kesecek sistemin montajını gördüğünüz gibi güzelce yaptım. Duvarın üst kısımları ile tavanı da etkili şekilde kullanabilmek adına toplamda altı metre uzunluğunda ikişer metrelik üç modülden oluşan bir raf yapmayı düşündüm. Demirci ustaların nazıyla uğraşıp laf anlatmakla yorulana kadar bu işi de ben yapayım diyerek kolları sıvadım. İlk olarak belirlediğim ölçülere göre AutoCAD programında otuza otuz profilden iskeleti oluşturdum. Koyacağım lastiklerin ve tavandaki kirişin ölçülerine göre boşluklar belirlenip gördüğünüz bu çizimleri oluşturdum. Her bir parçaya A bir, A iki, B bir, B iki şeklinde kodlar vererek bunları ölçüleriyle beraber ücretsiz bir optimizasyon sitesi olan OptiCutter sitesine giderek profil boyumu, kesici taş kalınlığı ve kodları ile beraber kesilecek profillerin ölçüsünü tek tek girdim. Bu site sayesinde hesaplama yaparak en az fire verecek şekilde profillerin kesim sırasını ve toplamda kaç boy gideceğini P D F olarak bana çıkarttı. Hesaplanan profil sayısından biraz daha fazla sipariş ederek işlemlerime devam ediyorum. Gelen on sekiz boy profili bir köşeye yığdıktan sonra bu iş için olmazsa olmaz profil kesme makinesinden mecburen sipariş etmek zorunda kaldım. Marka gözüküyor ama fiyatı en ucuz olduğundan ve işimin sadece tek seferlik olmasından kaynaklı bu makineyi alarak ilk kesimimi yaptım. Kestiğim her bir parçanın kodunu üzerine yazarak kesilen parçaların da listeden üstünü karalayarak adım adım ilerledim. Listedeki tüm kesimleri iki yüz adetten fazla kesim yaparak tamamladım. Bu süreçte tam üç adet kesici taşı da bitirdiğimi belirtmek isterim. Kesilen tüm parçaları gördüğünüz gibi kodlarına göre gruplandırıp sonraki aşamada konumlarına göre yerleştirip kaynak işlemine geçeceğiz.